Gazetecilik bütün liderlere yakın olur, uzak olur. Bakarsınız sevilirsiniz, bakarsınız kızılırsınız, kızarlar. Demirel gerçekten çok farklı bir insandı, değişikti. Şimdi biz Demirel'i o yıllarda, 1970'li 80'li yıllarda tam anlayamamışız. Demirel günümüzde baktığımız zaman çok demokrat ve devleti iyi bilen, devlete saygılı bir devlet adamıydı, yani siyasetçiydi. Günümüzde en çok şu anda yapılan şeylerde yasalara, devlete aykırı işlerin yapıldığından bahsediyoruz. Demirel 1980'li yıllarda başbakanlıklar yıllarında 7 sefer gitti, 7 sefer geldi diye meşhur şey vardır Demirel'in yani siyasi hayatında. Örneğin Demirel'de kin, öfke, nefret yoktu. Siyasi, böyle bir siyasetçiydi. Ben bunu yaşayanlardan bilirim. Günaydın Gazetesi'nde, Sabah Gazetesi'nde çalıştığım yıllarda yine Demirel seçim gezilerine çıktığında biz de gazeteciler aynı otobüste Demirel'i takip ederdik. Bir gün yine Konya'dayız. Birkaç gün önce bir güzel haber çıktı Demirel'le ilgili Günaydın Gazetesi'nde manşette. Yeni halkın umudu Demirel diye. Silkele Demirel düşecekler diye böyle pankartlı şeyli çok güzel haberler şeyler vardı Günaydın'ın manşetinde. Birkaç gün sonra da yine başka farklı bir haber vardı. Yine gazetede, çalıştığım gazetede. Bu sloganları Demirel'in ekibi hazırlıyor diye, bu pankartları yazdırıyor diye bir haber yer aldı bizde. İşte bu neydi? Silkele Demirel düşecekler. Yeni umudumuz Demirel diye bu şeyler, pankartlar vardı. Ben bunu baktım, partili milletvekilleri bazı pankartlar, sloganların hazırladıklarını gördüm. Müfit Bayraktar vardı yine Bolu milletvekili. Ona sordum. Siz mi hazırlıyorsunuz bunları Müfit Bey dedim. Ya tabii dedi, ekibimiz var, biz hazırlıyoruz, yazdırıyoruz. Aa çok güzel ya, müthiş yaratıcısınız diye. Bunların fotoğraflarını çektim ben. Ekipten kimler var falan diye. Tamam mı? Onları da şey yaptım milletvekillerine. Bir de çok güçlü olsun diye ekip, eski Genelkurmay Başkanı Doğan Güreş Paşa vardı. O da milletvekiliydi. Onu da koydum aralarına. <laughs> Ekip çok güçlü, kuvvetli olsun diye. Bu haberi ben çektim, yazdım, Günaydın'a yolladım. Günaydın'a haber çıktı. İşte sloganları yazan ekip bu. İşte bu ekip yazdırıyor, şey yapıyor diye.
Ertesi sabah otobüse bindik, saat 8'de hareket edeceğiz Konya'dan. Ben de merakla bekliyorum Demirel nasıl tepki verecek diye. Tabii ben en önde oturuyordum falan böyle. Böyle seviliyor, ediyor Adalet Partili o zaman. Demirel geldi. Ben de yüzüne bakıyorum hep. Demirel dedi ki, bir arkadaş dedi, günün 24 saatin 10 saatini bizle yaşayan arkadaş bunları yazarken hiç mi sıkılmadı, utanmadı diye böyle bir tepki verdi. Ama Demirel'in kızdığı zaman biliyordum. Kafasına <laughs> böyle şapka olmadığı zaman o şah damarı mı derler, şey kafasındaki damar böyle şeydi yani, böyle hani <laughs> oynuyordu. Bu sefer aynı o çok seven beni o partililer başladılar homurdanmaya. Utanmadın mı bunu yazarken çizerken diye. Ama gazetelerin bir farkı vardı o zaman. Çalıştırdıkları muhabirlerini, foto muhabirlerini, adamlarını her zaman desteklerlerdi. Ve bana şunu dediler zaten yola çıkarken bile. Sen dediler şu parayı al cebine koy. Şey olduğun anda herhangi bir şeyde inersin otobüsten veya otobüsü kaçırırsın, taksi tutarsın, yine o geziyi izlersin dediler. Ben de çantamı aldım, hiçbir şey demeden indim. Ve taksi aramaya başladım. Baktım rahmetli Barlas Küntay vardı. Eski Turizm Bakanlarından bizim meslektaş da abimiz, gazeteci. O geldi falan. Olay dedi. Lütfen dedi otobüse dön dedi. Yok dedim ben dönmeme gerek yok. Ben takip edeceğim geziyi. Şey yapmayın yani siz endişele. Taksi tutup taksiyle takip edeceğim dedim. Gazete cebime de parayı koymuş ya o zaman yani hani. Benim hiç o konuda şeyim yok tabii. Yok dedi. Mutlaka dönmen lazım. Beyefendi dedi olay gelmeden otobüs kalkmıyor dedi. O zaman beyefendi diyorlardı babaya. Ya baba diyorlardı <laughs> ya beyefendi diyorlardı Demirel'e. Gerçekten de baktım çok ısrar ediyor. Koluma girdi falan. Yok geleceksin dedi. Ben de dedim çok abartmayayım bu olayı. Çok şey yapmayayım hani böyle konuyu dedim. Böyle yaymayayım lüzumsuz yere dedim hani. Ve döndüm geldim. Yine bana otobüsteki yerime oturttular falan. Yine aynı o kızan Demirel 5-10 dakika önce bu sefer. Kardeşim sen istediğini yaz çiz bizim için. Biz şu kadarcık bir laf edelim hemen kızları olur mu öyle dedi ya şey. Tamam mı? Onun için dedi bu dedi bunu kabul etmiyoruz dedi. Bizi terk etmek yok dedi, bırakmak yolda falan. Yok dedim ben bırakmıyorum Sayın Başbakan dedim ya niye bırakayım sizi? Ben sizi takip ediyorum yani. Ama dedim işte dedim böyle bir haberlerde hem iyi haberler hem kötü haberlerde gördüklerimizi yazıyoruz dedim. Beraber dedi yola devam ediyoruz dedi. Ama şimdi bak yola devam <laughs> ediyoruz güzel.
Tekrar o seçim gezisinin başka bir günü yine Bolu'ya geldik. Bolu'da miting yaptılar böyle. Ben de hem haberi yazdırıyorum hem de filmleri, o zaman böyle dijital şey yok, anında hemen yolla, hani bilgisayara tak veya fotoğraf makinesiyle dijital olarak yolla falan değil. Ya bir otobüs buluyorduk ya giden bir yolcu buluyorduk, İstanbul'a gazeteye yolluyorduk. Yani o şekildeydi yani. Hani zarfa koyup. Ben filmi yolladım, haberi yazdırdım falan. Bir baktım seçim otobüsü gitmiş Demirel'e. Ben de tekrar bir taksi buldum falan. Küçük bir taksiler vardı o zaman, bilirsiniz. Cadillac yani Murat taksiler vardı. Cadillac derdik biz hani. Onu tuttum gittim. Düzce yakınlarında yakaladım şeyi, ekibi. Yemek yiyorlarmış, yemek molası vermişler. Ben bu sefer yine ekibin başında olan o Müfit Bey'e, milletvekili, biraz sinirlenerek hem getiriyorsunuz hem yolda bırakıyorsunuz falan diye bağırıp çağırıp söyleniyorum. Şov yapıyorum herhalde biraz da falan. Demirel yine kardeşim dedi. <laughs> Niye şey yapıyorsun dedi. Yanına hemen yer açtırdı ama öyle bir şey yönü de vardı. Hemen yanında bir sandalye koydurttu falan. Ve bana söylediği şuydu. Aç kalan, açıkta kalan, yaya kalan bizden değildir. Otur yemeğini ye dedi. <laughs> Böylece yine biz beraber yola devam ettik. Demirel gerçekten yani başbakanlık dönemiyle Cumhurbaşkanlığı döneminde tabii muazzam bir fark vardı ama ben gönlümde bırakan şey şudur. Demirel demokrattır yani. Ve hakikaten öyle kin, nefret falan böyle şey bitmezdi yani. O yüzden de Demirel'in ben Zincirbozan'a dahi götürüldüğünde 12 Eylül olaylarında sonuna kadar yanındaydım yani. Yani bir demokrat kişiliğinden dolayı onun verdiği mücadeleyi hep destekledim. Referandumda da aynı şekilde takip ettim. Yani siyasi yasaklarının kaldırması konusunda da. Ama Demirel çok farklı ve gerçekten çok iz bırakan gerçek bir politikacıydı yani. O yüzden ben Demirel'i hep sevgiyle anıyorum.